Osman. Yere geçin. Selfie. Selfie. Ha, şöyle arka tarafa geçin. Uzak olsun birazcık. Az geri gidin. Biraz geri geri. Az geri.
Yanında benim durmam gerekiyor. En kıdemli benim lan içimizde.
Evet bey. Geçin.
Hadi.
Burada olmaktan çok mutlu olduğunu söyledi. Daha önce ben konuşmuştum kendisiyle. E, mutlu olduğunu söyledi. Antalyaspor için elinden gelen her şeyi yapacağını söyledi. E, çok çabuk arkadaşlarla kaynaşacağını söyledi. E, zaten bu yeterli. E, diğer oyuncuların da zaten e, Eto'o'yu hepsi tanıyor. E, dün akşam e, bir kere daha gördüler. E, çok büyük futbolcu olmasına rağmen e, çok düzgün bir adam, e, centilmen bir adam. Onu da dün gördü futbolcu kardeşlerimiz. Hatta dün akşam da hep birlikte odada muhabbet etmişler. Bu bizim için sevindirici. E, dediğim gibi Eto'o bizim bu saatten sonra oyuncumuzdur.